Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bu hafta gelecek olan etkinliklerden bahsedeceğim. Ee, ayın dördü ile onu arasında bir takvimi, takvimimiz var diyeyim. Ee, ben bunu etkinlikten yani şeyden bulamadım, forumdan bulamadım. O yüzden Discord'larından buldum. Discord'larından da böyle bir ekran fotoğrafı aldım. Onları şimdi sizlere göstereceğim. Ee, şimdi pazartesi, salı Obsidian Ganimet kutumuz var. Sonra çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri ise e, kırmızı mavi korsan ganimet kutuları geliyor. Ve ayın sekizinde e, altın e, ana şey kutular geliyor. Onları yani hangi gün oluyor? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü altın anahtarlı kutular gelecek. Onları açabilirsiniz. E, cumartesi günü baktığımızda e, paketler var. Level arttırıcı e, destek veren bir paketimiz var. Ardından e, Kronos günü var. Ve hafta sonu özel ödülü var. Versiyon dördünden var. E, son gün, pazar günü baktığımızda ise Apocalypse ganimet kutusu geliyor. Bir de şöyle bir bakalım neler var. E, Left dört günü var. Galaxy kapısı, çift ödül etkinliği ve e, ödül etkinliği oluyor. Yani X iki günü oluyor. Aynı zamanda da kapılara özel ödüller gelebiliyor. Yani e, bu hafta da böyle diyelim ayın onuna kadar. Bunu forumda paylaşmamışlar, Instagram'da vesaire paylaşmamışlar. Sadece Discord'larında paylaşmışlardı. Ben de oradan buldum ve sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize iyi haftalar.